Hepinize merhaba arkadaşlar. Son yaptığımız anketle seçtiğiniz fonksiyonlar konusunun tam 100 soruluk soru serisine başlıyoruz. Buradaki sorular temel düzeydeki fonksiyonlarla ilgili sorular. İleri düzey fonksiyonlarla ilgili benzer soru serisi de yakın zamanda kanalımızda yayınlanacaktır. Bu 100 soruyu tek bir PDF olarak videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak indirebilir ve PDF'in çıktısını alarak soruları çözmeye başlayabilirsiniz arkadaşlar ki hiç vakit kaybetmeden başlamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu soruların hepsini yaptıktan sonra temel düzey fonksiyonlarla ilgili çok büyük ilerleme kat edeceksiniz. Sebebi ise hemen hemen her soru çeşidinden ve her düzeyde sorular mevcut içerisinde. Bazı soruları çok rahat bir şekilde yapacaksınız ancak bazı sorularda sizi terletecektir. O yüzden bir an önce başlamanızı tavsiye ediyorum. Biz de hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. F A'dan B'ye tanımlı ve sıralı ikili olarak verilmiş bir fonksiyon. Buna göre bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Öncelikle sıralı ikili olarak verilen fonksiyonları nasıl okumamız gerekiyor? Bunu bir hatırlatalım kısaca. Sıralı ikili şeklinde verildiği zaman şu birinci sayı tanım kümesinin elemanıdır. İkinci sayı da değer kümesinin elemanıdır ve bu şu anlama gelir. F altında x'in görüntüsü y demektir. Yani x'i y'ye eşliyor demektir bu fonksiyon. Mesela burada eksi 6'ya 7 var. O zaman fonksiyon eksi 6'yı 7'ye eşliyor demektir arkadaşlar. O halde f eksi 2 için birinci bileşeni eksi 2 olana bakıyorum. Nereye eşlemiş? 4'e. Demek ki f eksi 2 4'tür. 5'e bakıyorum arkadaşlar. Birinci bileşeni 5 olan nereye eşlemiş? 3'e. O zaman artı 3 diyoruz bölü. Şimdi ters fonksiyon, dikkat edin. Bakın bir fonksiyon A'dan B'ye tanımlıysa arkadaşlar, bunun tersi nereden nereye tanımlı olur? B'den A'ya olur. Bakın adı üstünde ters fonksiyon. F A'dan alıp B'ye eşleme yaparken tersi B'den alıp A'ya eşleme yapar. Yani tanım kümesiyle değer kümesi yer değiştiriyordu ters fonksiyonlarda hatırlarsanız. O zaman fonksiyon x virgül y şeklinde ise tersi nasıl olacak? Y virgül x şeklinde olacaktır değil mi? Çünkü artık değer kümesi tanım kümesi olduğu için değer kümesinin elemanı olan y artık birinci bileşen olacaktır. Bu durumda f'in tersi 9 gibi bir ifade karşıma çıktığı zaman birinci bileşende 9 aramayacağım. İkinci bileşende 9'a bakacağım ve karşılığında nereye eşleme yapmış? 0'a. Bu durumda f'in tersi 9 0 olacaktır. F eksi 6 bu normal tersi değil. O zaman birinci bileşene bakıyorum. Nereye eşlemiş? 7'ye. Eksi 7 diyorum. Şuradaki eksiden dolayı. 7 bölü eksi 7'den cevabımız eksi 1 olarak bulunacaktır. Yani B şıkkı. Diğer sorumuzda reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir fonksiyon bu şekilde verilmiş kuralı. Bize bir eşitlik verilmiş arkadaşlar. Buna göre m kaçtır diyor. Bakın dikkat edin, düzensiz bir fonksiyon. Yani içerisi x değil. O zaman f eksi 1 bulurken direkt x yerine eksi 1 yazamam arkadaşlar. Nasıl düşüneceğim? İçeride x yerine ne yazarsam eksi 1 olur diye düşüneceğim. Bunu eğer göremiyorsanız içindeki ifadeyi yani 2x eksi 3'ü Yapmak istediğiniz sayıya eşitleyin. Çıkan x değeri içeride x yerine yazmanız gereken değerdir. Bu durumda x yerine ne yazmam gerekiyormuş eksi 1 için? 1. O halde f eksi 1 ne olacaktır arkadaşlar? Eşittir. X yerine 1 yazıyorum her yerde. 5 bölü 2 olacaktır. F1 ne olacaktır? X yerine ne yazarsam 1 olur içeride? 2. Bu durumda x yerine 2 yazıyorum bu sefer. 8 artı 1 9 bölü 2 oldu. Fm'yi de bulalım, ondan sonra denklemde yerine yazalım. Fm dediğimizde x yerine bakın m yazmıyorum. X yerine ne yazarsam içerisi m olur. Mesela bunu tahmin etmesi biraz zordur. O zaman ne yapalım? İçerideki ifadeyi m'ye eşitleyelim ve x'i yalnız bırakalım. 2x eksi 3 eşittir m'den x eşittir m artı 3 bölü 2 olacaktır. Demek ki x yerine bunu yazınca içerisi ne oluyor? Fm oluyor. Onu da şuraya yazalım. Fm eşittir. Şimdi burada da x yerine ne yazacağım? M artı 3 bölü 2. 4 çarpı m artı 3 bölü 2 artı 1 bölü 2. Yani 2m artı 7 bölü 2 oldu. Bu durumda şu ikisinin toplamı arkadaşlar ne yapıyor? 14 bölü 2'den 7 yaptı. Eşittir 2m artı 7 bölü 2. Buradan da 2m eşittir 7 oldu. Yani m eşittir 7 bölü 2 olarak bulunacaktır. Diğer sorumuz birim fonksiyonla ilgili. Neydi birim fonksiyon arkadaşlar? Fx eşittir x şeklindeki fonksiyonlardı. Bunu biz basitçe nasıl ifade ediyorduk? İçindekini aynen dışarı çıkaran fonksiyondur. Mesela bir fonksiyon içerisinde x kare artı x var ve bu birim fonksiyonsa o zaman x kare artı x eşittir. Yani içindekini aynen dışarı çıkarır. Bu durumda arkadaşlar f birimse şu nedir? İçindeki aynen dışarı çıkar. 4x kare artı 3'tür. Karşı tarafta a eksi 5 x küp artı b eksi 2 x üzeri c artı 3 artı d artı 7 var. Şimdi iki fonksiyon eşitliği çıktı karşımıza. İki fonksiyon birbirine eşitse aynı dereceli terimlerin katsayıları birbirine eşit olacak. Sabitler de birbirine eşit olacak. Şimdi burada x küplü terim var. Burada var mı? Yok. Demek ki burada x küpün katsayısı sıfırmış ki yok olmuş arkadaşlar. O halde a eksi 5'i kaça eşitleyeceğim? Sıfıra. Buradan a ne geldi? 5 geldi. Yani bu gitti. Buradaki x kare burada da olması lazım ki eşitlik sağlansın, değil mi? Başka da x olmadığına göre demek ki bu mecburen x kare olacak. Bu durumda c artı 3 eşittir. X'in kuvveti ne olmalı? 2 olmalı. Yani c eşittir eksi 1 olacak. Şimdi x kareyi hallettik. Fakat x karenin katsayısı ne olmalı ki eşitlik sağlansın? 4 olmalı. Yani şurası 4 olacak. B eksi 2 eşittir 4'ten b eşittir 6 oldu. Son olarak sabitler de eşit olmalı. Yani d artı 7 eşittir 3'ten d eşittir eksi 4 oldu arkadaşlar. Bana sorulan işlem a çarpı d 5 ve eksi 4 çarpımları eksi 20 bölü b artı c topladığınızda ne yapıyor? 5. Böldüğünüzde eksi 4 olarak cevabımız bulunacaktır. Diğer sorumuz bu sefer doğrusal ve sabit fonksiyonları barındıran bir soru arkadaşlar. Doğrusal fonksiyon neydi? Birinci dereceden fonksiyondu. Standart yazılışı nasıldı? Ax artı b'ydi arkadaşlar. Sabit fonksiyonda neydi? 0 hariç herhangi bir sayıya eşit olan fonksiyon. Mesela gx eşittir 7 sabit fonksiyondur.
X yerine ne yazarsan yaz hep karşılığında 7 verir. Sabittir, değişmez. Şimdi burada şu ifadeyi biraz düzenleyelim arkadaşlar. İki tane x küplü ifade var. Bunları bir araya alalım. Fx'i de tek başına bırakalım. Doğrusal fonksiyon ya, karşılığında onu doğrusal yapmaya çalışacağız. Fx eşittir. Şu eksi 9x küpü karşıya atıyorum ve x küp parantezini alıyorum bununla birlikte. Bu durumda ne olacaktır? Gx artı 9x küp olacaktır. Şu ikisi arkadaşlar bu tarafa attım. Artı x çarpı gx bölü 3 artı 5 oldu. Şimdi dikkat. Fx doğrusal bir fonksiyonsa birinci dereceden demektir ama karşı tarafta üçüncü derece bir ifade var. O zaman bunun ne olması lazım? Yok olması lazım. Bunun içinde katsayısının 0 olması lazım. Bu durumda gx ne olmalıymış? Eksi 9. Gx'i bulduk arkadaşlar. Peki gx yerine eksi 9 yazınca bu gitti. Burada da gx yerine eksi 9 yazarsam eksi 9 bölü 3 eksi 3x yaptı. Artı 5. Bakın fx'i de bulduk. Doğrusal fonksiyonumuz. Şimdi bana f çarpı g2'yi soruyor. Bu yazılımı şöyle de yapabiliriz. F2 çarpı g2 diye de yazabiliriz. F2 nedir arkadaşlar? X yerine 2 yazalım. Eksi 6 artı 5 eksi 1 yaptı. G2 nedir? X yerine ne yazarsan yaz hep ne verir? Eksi 9. Dolayısıyla eksi 9 olacak. Yani cevabımız artı 9 olarak bulunacaktır. Beşinci sorumuzda f ve g fonksiyonları parçalı olarak tanımlanmış arkadaşlar. Buna göre 2f eksi g 3 artı f bölü g 6 işleminin sonucu kaçtır? Parçalı fonksiyon dediğimiz nedir? Farklı aralıklarda kuralı değişen fonksiyon demektir. Mesela x 5'ten büyük ya da eşitken x kare gibi davranıyor. X 5'ten küçükken 2 eksi x olarak, yani doğrusal olarak hareket ediyor fonksiyonumuz. Bu şekildeydi arkadaşlar. Ve fonksiyonun içinde sorulan değer burada hangi aralığa düşüyorsa o aralığa karşılık gelen kuralda yerine yazacağız. Şu işlemi de şöyle yazabiliriz. 2f3 eksi g3 şeklinde bunu ayırabiliriz arkadaşlar. 3'ü içine dağıtabiliriz. Artı bunu da f6 bölü g6 şeklinde düşünebiliriz. Şimdi f3 değerine bakalım. F fonksiyonundayız. Aralıklarda 3 nereye düşüyor? 5'ten küçük değeri. O zaman burada yerine yazacağız değil mi? Yani 2 çarpı burada x yerine 3 yazarsam ne yapacak? Eksi 1 yapacaktır. Eksi g3 diyor. G fonksiyonundayız. 3 hangi aralığa düşüyor? Küçük eşit aralığına düşüyor değil mi? 3'e eşit olduğu için. Dolayısıyla burada yerine yazacağım. 3'ün küpü 27 yaptı. Artı diyoruz f6. F fonksiyonunda 6 yukarıdaki aralığa düşüyor. Dolayısıyla burada yerine yazıyorum. 6'nın karesi 36 bölü G6 3'ten büyük olduğu için burada yerine yazılıyor. 6 artı 3'ten 9 olacaktır. Şurası eksi 2. Eksi 27 daha eksi 29 yaptı. 36 bölü 9 artı 4 yaptı. Toplam eksi 25 olarak bulunacaktır. Diğer sorumuz bir eşitlik verilmiş. Bakın bir f eksi x var, bir de fx var. Bize f eksi 2'yi soruyor arkadaşlar. Şimdi ben şu fonksiyona göre düşünecek olursam x yerine eksi 2 yazdığımda bu f eksi 2 olur değil mi? Ama bu ne olur? F2 olur. Bunu düşünerek hareket edersem bunun içine eksi 2 yapmak için x yerine ne yazmam lazım? 2 yazmam lazım. Bunda 2 yazınca bu ne oluyor? F2 oluyor arkadaşlar. Bakın x yerine eksi 2 yazınca bu f eksi 2 oluyor. X yerine 2 yazınca bu f eksi 2 oluyor. O zaman x'ini de yazalım. Taraf tarafa işlem yapalım. X yerine eksi 2 yazınca 3 f eksi 2. Bunu da şu tarafa atarak yazıyorum arkadaşlar. Eksi 2 2 olacaktır. Eksi 5'i de bu tarafa atıyorum. 2 çarpı eksi 2 yazıyorum. X yerine artı 5 oldu. Bu nedir arkadaşlar? Artı 1'dir değil mi? Şimdi bunu yazıyorum. X eşittir 2 için. 3 f bu ne olacak? 2 olacak. Eksi bunu bu tarafa atmıştık. 2f eksi 2 olacak. Eşittir. Burada x yerine 2 yazarsam 2x artı 5'te 2 çarpı 2 artı 5'ten 9 olarak bulunacaktır. Bakın ben neyi arıyorum? F eksi 2 değil mi? O zaman şu f2'lerden kurtulalım. Bunun katsayısı eksi 2, bunun 3. Bunu 3 ile bunu da 2 ile çarparsam 6f2 eksi 6f2 topladığınızda ne olur? Birbirini yok eder. O halde çarpıp direkt topluyorum. Bunlar gidecektir. 9f eksi 2 eksi 4f eksi 2 daha 5 tane f eksi 2 yapacak, eşittir. Şunları görün arkadaşlar, sadece şu aradakileri görmeyin. 3 çarpı 1 3, 2 çarpı 9 18, 3 daha 21 yaptı. Bu durumda f eksi 2 eşittir 21 bölü 5 olarak bulunacaktır. Diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi birebir ve örtendir? Birebir ne demek arkadaşlar? Her elemanı farklı bir elemanla eşleyen fonksiyon. Örten ne demek? Değer kümesinde açıkta hiçbir eleman kalmaması demek. Şimdi ilk fonksiyona bakacak olursak pozitif reel sayılardan reel sayılara tanımlı ve fx eşittir x kare. Bakın değer kümesinde neler var? Negatif sayılar da var değil mi arkadaşlar? Ben burada x yerine pozitif reel sayılardan ne yazarsam yazayım bu sonucun eksi gelmesi mümkün mü? Mümkün değil değil mi? O zaman değer kümesindeki reel sayılarda negatif sayıları elde etmem mümkün değil. Yani eşleme yapamaz. Dolayısıyla bu fonksiyon örten değildir. G fonksiyonuna bakıyoruz. Doğal sayılardan doğal sayılara tanımlı 1 bölü x. Bakın bu bir kere fonksiyon bile değil arkadaşlar. Tanım kümesindeki doğal sayılarda 0 var değil mi? 0 yazdığınızda x yerine, yani g0 nedir? 1 bölü 0 tanımsızdır. Yani 0'ı eşleyemedi. Tanım kümesinde bir eleman açıkta kalırsa bu ifade fonksiyon olur mu? Olmaz. B şıkkı kafadan gitti zaten. H fonksiyonuna bakıyoruz. Reel sayılardan reel sayılara tanımlı. Mutlak x artı 3. Bakın mesela ben reel sayılardan 1'i seçsem eşittir mutlak 1 artı 3 eşittir 4 olacaktır değil mi? Bir de eksi 1 seçiyorum arkadaşlar. H eksi 1 eşittir mutlak eksi 1 artı 3 yine 4 mü yaptı? Yani 1'i ve eksi 1'i aynı elemana eşledi. O zaman hangisi bozuldu arkadaşlar? Örtenlik mi birebirlik mi? Birebirlik bozuldu değil mi? Çünkü birden fazla eleman aynı elemana eşleşiyorsa orada birebirlik yoktur. Dolayısıyla C şıkkı da gitti. D şıkkına bakıyorum. Doğal sayılardan sayma sayılara, yani pozitif doğal sayılara tanımlı x artı 1. Mesela bakın 0 ile başlıyorum. 0'a karşılık ne veriyor arkadaşlar? 1. 1 ile devam ediyorum. 2. 2'ye karşılık ne veriyor? 3. 3 seçtim tanım kümesinden ne verdi? 4 verdi. Burada x yerine yazıyorum sürekli. 4 yazınca 5 verdi. Böyle gidiyor arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Görüntü kümesi ne olmaya başladı? 1, 2, 3, 4, 5 diye sonsuza kadar gidiyor birer birer. Ve bu kümenin kendisini veriyor. Yani bunu örtmeye başlıyor. O zaman bu fonksiyon örtendir. Aynı zamanda her eleman, dikkat edin, farklı bir Elemana gidiyor. Aynı zamanda da birebirdir. O yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. E şıkkını da gösterelim. Tam sayılardan tam sayılara tanımlı mx eşittir 2x artı 1. X yerine 1 veriyorum. 1'e karşılık ne verdi? 3. 2 veriyorum. 2'ye karşılık 5. 3'e karşılık 7. 4'e karşılık 9 veriyor. Bakın dikkat edin, görüntü kümesinde hep tek sayılar oluşuyor. Yani hiç çift sayı vermiyor. Ama değer kümesi tam sayılar, yani çift sayılar da var. Dolayısıyla örtemedi arkadaşlar. O yüzden bu örten bir fonksiyon değildir. Ama birebirdir. Ve geldik grafik sorusuna. Yukarıda grafiği verilen y eşittir fx fonksiyonu için bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Önce f2 ile başlayalım arkadaşlar. Grafikte şunu bileceğiz. Eksenlerden yatay olanı, yani x ekseni tanım kümesinin elemanlarını barındırır. Y ekseni ise değer kümesinin elemanlarını barındırır. Yani fonksiyonun içindeki sayıyı x ekseninde bulacaksın. Sonra bulduğun sayıdan fonksiyona doğru y eksenine paralel şekilde hareket edeceksin. Fonksiyona değdiğin an y'ye git, karşısında ne varsa cevabı olacaktır. Mesela f2 bakın. Şimdi iki noktasını x ekseninden seçiyorum. Y'ye paralel olarak fonksiyona doğru gidiyorum, gidiyorum. Bakıyorum içi boş. İçinin boş olması ne demek arkadaşlar? Tanımsız demek. Yani burada f2 3 değildir arkadaşlar. İçi boş olduğu için. Devam ediyorum. Yukarısı da boş. Demek ki f2 4 de değil. Peki f2 nedir? Bakın burayı doldurmuşlar. Dikkat edin. Demek ki 1 için tanımlı f2. O zaman bu ne olacaktır? 1 olacak arkadaşlar. F2 1'dir. Devam edelim. F'in tersi 1. Şimdi fonksiyonun tersini alınca ne oluyordu? Tanım kümesi, değer kümesi yer değiştiriyordu değil mi? Bakın bu f için olduğunu düşünürsek f'in tersinde ne olacaktır arkadaşlar? Artık y ekseni tanım kümesi, x ekseni de değer kümesi olacaktır. O zaman içindeki sayıyı hangi eksende arayacağım? Y ekseninde. Y ekseninde 1'e bakıyorum. 1'e karşılık ne verdi arkadaşlar? 2 verdi. Bu durumda artı 2 diyoruz. Artı f0. Şimdi x ekseninde 0'ı seçtik. Y eksenine paralel ya da y ekseni üzerinden gideceğiz 0 olduğu için. Fonksiyona doğru hareket ediyorum. Fonksiyona değdiği yerde duruyorum. Ne verdi bana? 2 verdi. Artı 2. F eksi 3. Bakın tanım kümesindeki eleman, yani x ekseni üzerindeki nokta, eğer fonksiyonun üzerinden geçtiği nokta ise o sıfırdır arkadaşlar. Bakın tam zaten fonksiyonun üzerinde değil miyim? O zaman y'ye doğru gidersem ne verecek bana? 0 verecek. Demek ki f eksi 3 0 oldu. F'in tersi eksi 2. Hangi eksene bakacağım ters olduğu için? Y eksenine. Eksi 2'yi bulduk. Şimdi artık x'e paralel gidiyorum ve fonksiyona değdiğim yerde duruyorum. Ne verdi? Eksi 4. Demek ki burası da eksi 4 olacak. Bunların toplamı ne yapıyor arkadaşlar? 1 yapıyor. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır. Yine bir grafik sorusu arkadaşlar. Fakat dikkat edin, fonksiyonun tersinin grafiği verilmiş bize. Ve 4n artı 7 defa kendisiyle bileşkesinin 4 değeri soruluyor bize. Şimdi arkadaşlar bir kere Eksenler üzerinde 4 noktasını bulduğum zaman atıyorum şurası olsun. 4'e karşılık ne vereceğini biliyor muyum? Bilmiyorum. O yüzden denklemini kurmaya ihtiyacımız var. Peki bunun denklemi nedir arkadaşlar? Doğrusal olduğu için fx eşittir ax artı b'dir. Tabi burada fonksiyon ters olarak verildiği için biz de tersinin denklemini kuralım grafiği üzerinden. Şu nokta nasıl yazılır? 5,0'dır. Bu nedir arkadaşlar? 0,5'tir değil mi? Yani x yerine 5 verince y'si ne oluyormuş? 0 oluyormuş. Şunu y olarak düşüneceksiniz. Y eşittir ax artı b'de. X yerine 5 verdim, y'si 0 oldu. Yani 5a artı b eşittir 0 oldu. X yerine 0 verdim. Dolayısıyla bu gitti ve b eşittir ne geldi arkadaşlar? Y'si 5 olacak. B 5'miş. O zaman a nedir? Eksi 1'dir. Demek ki fonksiyonun tersi f'in tersi x eşittir. Şurada standart halinde a ve b değerlerini yerine yazıyorum. Eksi x artı 5'tir. Şimdi bana fonksiyonun kendisinin bileşkesi soruluyor. O yüzden bunun kendisini alalım. Fx eşittir. Tersinin tersini alırsam kendisi olur değil mi? Peki bir fonksiyon tersini nasıl alıyorduk? Şunun yerine y yazıyorsunuz. Y eşittir eksi x artı 5 ve x'i yalnız bırakıyorsunuz. X eşittir 5 eksi y. Sonra x yerine f'in tersi x yazıyorsunuz ki bunun tersinin tersini aldık biz. Yani kendisi olacak, eşittir. Y yerine de x yazıyorsunuz. Yani fx eşittir 5 eksi x. Demek ki bu fonksiyonun kendisiyle tersi birbirine eşit arkadaşlar. O halde fx eşittir 5 eksi x'te. Nasıl düşüneceğiz? En içten başlıyoruz. Dışa doğru 4n artı 7 defa bileşke alacağız. Önce f4 ile başlayalım. Bakın f4 nedir arkadaşlar? 1. Sonra diğer fonksiyonda x yerine ne yazacağım? 1 yazacağım. F1 eşittir nedir? 4. Sonra tekrar 4 yazıyorum. 1. Sonra yine 1 yazıyorum. 4. Bu böyle gidiyor arkadaşlar. Bir 1 geliyor, bir 4 geliyor. Bir 1 geliyor, bir 4 geliyor. Bakın dikkat ederseniz birinci de 1 geldi, ikinci de 4 geldi, üçüncü de 1 geldi, dördüncü de 4 geldi. Yani çift kere bileşke aldığım zaman 4 geliyor. Tek kere bileşke aldığım zaman 1 geliyor. Peki 4n artı 7 tek mi çift mi? 4n çifttir. 7 de tektir zaten. Tekle çiftin toplamı tektir. Demek ki ben burada tek defa bileşke alıyorum. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? Her tekte 1 geldiği için 1 olacaktır. Diğer sorumuzda A ve B kümeleri verilmiş. B'den A'ya tanımlanabilen fonksiyon sayısının A'dan B'ye tanımlanabilen birebir fonksiyon sayısına oranı kaçtır? Önce B'den A'ya tanımlanabilen fonksiyon sayısına bakalım. Nasıl düşünüyorduk arkadaşlar? Bakın B'den A'ya olduğu için şu şekilde düşüneceksiniz. Yani buradakileri buna eşleyeceksiniz. A kaç farklı elemanla eşleşebilir? 3 farklı elemanla değil mi? B kaç farklı elemanla eşleşebilir? 3 farklı elemanla. C kaç farklı elemanla eşleşebilir? O da 3 elemanla. D de 3 farklı elemanla eşleşebilir. Yani 3 üzeri 4 olacaktır. B'den A'ya fonksiyon sayısı. Gelelim A'dan B'ye tanımlanabilen birebir fonksiyon sayısı. Bakın birebir de arkadaşlar birden fazla eleman aynı elemanla eşleşmez. Mesela B'den A'ya biz burada fonksiyon tanımladığımızda Mesela A'nın 2'ye, B'nin de 2'ye, hatta 4'ünün de 2'ye gitme durumunda hesaplamış olduk. Her birinin de 3'üne gitme ihtimalini göz önüne aldık. Ama 1'e birlikte mesela 1'i A'ya eşlediysem artık 2 ve 3 A'ya gidemez arkadaşlar. Yoksa 1'e 1 olmaz. İkisi de A'ya gitmiş olur. O zaman 1 için mesela bu sefer A'dan B'ye tanımlanıyoruz. Yani buradan buraya düşüneceğiz. 1 için kaç farklı eleman var? 4 çarpı. Şimdi diyelim ki 1'i A'ya götürdüm. Artık A ile işim bitti. 2'yi A'ya götürürsem 1'e 1 olmaz çünkü. 2 için kaç eleman kaldı? 3. Diyelim ki o da B'ye gitti. 3 için kaç eleman kaldı? 2. Yine 4 çarpı 3 çarpı 2 diye yazalım. Bunun buna oranını soruyordu bize. Şu 3 ile yukarıdaki 3'lerden biri gidecek. 3 üzeri 3 kalacak. Yani 27 bölü 8 olarak cevabımız bulunacaktır. Evet, bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz.